Merhabalar arkadaşlar, ben İTÜ Meslek Lisesi onuncu sınıf öğrencisi Ali. Ee, bugün Yıldız Off Season'dayız. Ee, takımımız Team İsraf InfiniTech'le birlikte. Ee, robot, robotumuzdan bahsetmek gerekirse robotumuz e, yarışmada en fazla puan aldırabilen, görevi tamamlayabilen bir robot. Ee, hedefimiz winner.
Evet, burası da bizim pit alanımız. Gördüğünüz gibi yaptığımız bilekliklerimiz ve ayraçlarımız var. Aynı zamanda burada küçük bir ara bulma oyunumuz var. Yine kendi ellerimizle yaptığımız kovanımız var. Burası da takım ruhunu en güzel bir şekilde yaşayıp deneyimlediğimiz ve arkadaşlarımıza destek olduğumuz yer olan tribünümüz.
Merhaba arkadaşlar, maçımız birazdan başlıyor, çok heyecanlıyız.
İkinci final karşılaşması. İttifak iki bin karşı karşıya geliyor. Kırmızı İttifak hazır mısınız? Mavi İttifak.
Finalist ödülü ve Rising All Star ödülü almamız hakkında ne hissediyorsun?
Çok mutlu oldum. Çok güzel bir deneyim oldu hepimiz için. İnşallah bu şekilde devam eder.
Yıldız Off Season'dan iki tane ödülle ayrılıyoruz. Bu konu hakkında nasıl hissediyorsun?
Çok mutlu hissediyorum. Hatta iki ödül aldığım için ekstra bir mutluluk duyuyorum. Devamını dilerim.
Ali Y T U Off Season'da finalist olduk. Ne düşünüyorsun?
Ee, takımımız adına çok mutluyum. Gayet iyi ilerledik. Robotumuzda bazı problemler vardı ama bunları çözebilmek bize çok güzel bir deneyim kattı. Teşekkür ederim.
Yıldız Off Season'da iki ödül aldık. Ne düşünüyorsun?
Bir ayda bir robot çıkardık ve bu robotla ödül aldık. Bu, bu konu hakkında gurur duyuyorum ve takım olarak bayağı mutluyuz şu an. Çok teşekkürler.
Ecrin, ne oldu söyle.
Kazandık hocam.